Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Detroit Become Human'a devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümde zaten hem şeyi soymuştuk. İşte limanı soymuştuk. Ve en sonunda seks kulübündeydik arkadaşlar. Orada Tracy'leri kovaladık. Tabi onlar kaçtı. İyi ki vurmadım. Hank'le şu an dost gibi olduk Connor'la beraber. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Şimdi ona bakacağız arkadaşlar.
Welcome back. What would you like to do today?
Bugün oyuna devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Bakalım en son ne oldu? En son Kara ile beraber kaçmıştık. Yani o canımızı zor kurtarmıştık o şerefsizden. Bakalım o zenci arkadaşımız da ne kadar güvenilirmiş, bunu göreceğiz. Evet. Oyun bir açılsın bakalım. Bizi neler bekliyor da. Evet. Saat gece 1. Gidelim bakalım. Evet, bizimkiler. Araba herhalde otomatik gidiyor. Luther. Alice. Aynen, araba kendiliğinden gidiyor. Aç.
The AX400 android reported to have attacked its owner in a Detroit suburb is still at large.
Yine saldırdı bildiriyor.
Police appeared to lose its trail after a close encounter with investigators.
Temas.
The android's description has been shared with all local law enforcement, and the investigation is ongoing.
The Arctic conflict has escalated to new heights this morning. We have just learned that the USS Iowa, a destroyer-class submarine patrolling the
Konuşalım bakalım.
These people we're going to see.
is reported to have disappeared after surfacing for repairs.
How do you know about them?
I overheard androids Zlatko captured.
President Wan immediately called for a
Ben duymuştum.
They said they were humans helping androids across the border.
crisis meeting of high-ranking officers in the White House.
İnsanlar olduğunu söylüyor.
What if it was a lie?
Put the world on the brink of war. This incident could well be the spark that lights the fuse.
Or just another trap?
<clears throat>
All I know is those androids believed it.
Detroit's heavy snowfall is expected to continue
Buna inandı.
Until Zlatko killed them.
throughout the night. The forecast is 22 degrees, far below seasonal averages.
Şunu kapat. Seninle şey yapamam. Arabadan bahset.
It's a good thing Zlatko had a car. I wouldn't want Alice out walking in this cold.
I saw it once in the garage.
Garajda görmüştüm.
I don't know if Zlatko even ever used it.
Malfunction detected.
Ha.
Emergency brakes activated.
Arıza mı? Tüh, ağzına sıçayım. Kara. Şom ağzı seni. Araba arıza yaptı.
This doesn't look good.
Vay. <laughs> Arabaya bak.
Stay inside, Alice.
Arabanın motorunu kontrol et. Ne yapacağız şimdi? Ha, açtık.
What are we going to do?
I don't know.
Bilmiyorum.
Continue on foot, I guess.
It's 30 degrees. Alice won't make it.
Hava -1 derece.
We have to find somewhere to spend the night.
There's nowhere we can stay around here, Kara.
Civarda kalacak bir yer yok mu? Şurada bir tabela var lan. Oğlum ne yapacağız biz şimdi burada? Bir bakalım, illaki vardır burada bir şeyler. Orası ne orası? Welcome to park.
Over there.
Ha, aldık Alice'i de gidiyoruz. Aa aga burası nasıl bir yer böyle ya? İnşallah burada da bir şey olmaz. Hadi gidelim.
We need to find shelter. We have to get out of the cold.
Looks like it's been abandoned for a while.
Ha, o da bir süreliğine terk edilmiş gibi durmuyor. Yok burası olmaz aga.
Find anything?
No. No place we could spend the night.
Neyse devam edelim. Yok orası da zaten hiç olamaz lan oğlum, burada sağlam yapayım nasıl bulacağız acaba? Şöyle düz mü gidelim? O ne lan öyle? Yemin ederim ki ben gece bunu görsem buraya giremem. İskelet ne alaka?
This place is falling apart. It's not gonna be easy to find shelter.
Tabii ki lan berbat durumda. Abi bir dakika. Burayı bir kontrol edelim. Dur ya, burası olabilir belki. Bakalım. İçerisi güvenli görünüyor ama. Biz buradan mı gireceğiz? Heh. Hadi bakalım. <laughs> Hallediyorum.
I'll handle this.
Luther. Hayvan gibi herif var burada.
Alice de korkuyor.
Here we go.
Hadi bakalım. Evet. Vallahi oyun içi sesler de beni çok gerdi.
I don't think we'll find anything better. Let's settle in for the night.
I get a fire going.
İşte ya takım böyle olur ya, ben ateşle uğraşayım. Allah aşkına. Bakalım gene ne bulacak. US Iowa kayıplara karıştı. Amerikan gemisi en son Kuzey Buz Okyanusu'nda görüldü. Kanada havanın temiz ve insanların misafirperver olduğu yer. Manzaraları keşfedin ve doğa şey yapın bilmem ne amına koyayım. Kayıplar Amerikan gemisi en son Kuzey Buz Okyanusu'nda görüldü. Destroyer bu denizaltı US Iowa Kuzey Buz Okyanusu sularında kayıplara karıştı. Tahkikat yolda ancak Başkan Warren işin arkasında Rusya'nın parmağı olduğuna dair şüphelerini açık etti. Rus saldırganlığı yeni bir seviyeye ulaştı. Amerika derhal karşılık vermeli. Nereden biliyorsunuz amına koduklarım şerefsiz.
I'll make the fire here. That way we won't be smoked out.
Kremlin konuyla bağlantılarını reddetmek dışında henüz herhangi bir bildiri yayınlanmadı. Ancak Rus diplomat Nabokov, ABD Destroyer'ın Kuzey Kutbu'nda zaten bir iş olmadığını belirtti. Güvenlik uzmanı Ben Williams durumu başlamayı bekleyen bir savaş olarak nitelendirdi. Geç dostum. Android müzik grubunun ödül alacağı söyleniyor. Hayranlar çığlık atıyor, gelenekselciler ağlıyor. Siber güvenlik uzmanı uyardı. Android'inize sızmış olabilirler. Aa. Android müzik grubunun ödül alacağı söyleniyor. Detroit merkezli müzik şirketi Digital Harmony tarafından pazarlanan ve tamamı erkek androidlerden oluşan müzik grubu Hero 4'ün Celebrate Music Awards'da en iyi yeni sanatçı ödülünü alacağının sinyalleri verildi. Sayıları gittikçe azalmakta olan sadece insanlara yer veren kayıt şirketleri tarafından ortaklaşa imzalanan bir kamuoyu duyurusu müzikte sanatsal hünerin erozyonundan bahsederek Digital Harmony'nin bu tarz ödül törenlerinde grubu ön plana koymaktan vazgeçmesini istedi. Şimdilerde müzik piyasasının %5'ten de azı insanlar tarafından üretilirken gelenekselcilerin bu çağrısı kulak ardı ediliyor gibi görünüyor. Grup sözcüsünün verdiği demeç şu şekilde: Hero 4'ün tek amacı hayranlarına neşe ve mutluluk getirmek. Müzik onlar için önemli olan tek şey. İlk defa bu kadar fazla okuduk. Sıkıldınız değil mi arkadaşlar? Ama baktık çünkü bakalım bir şey bulabilecek miyiz diye. Belli dedi. Dur bakalım. Ay.
Aç. Silah mı? Kurabiye.
There are some cookies left. Would you like some?
No, I'm not hungry.
I'm not hungry. Aç değilim diyor. Alice'e bakalım. Doğru şahsen biz niye ısınmaya bakıyoruz ki? Bakalım. Baktık ama gereksiz yere. Ne olacak bilmiyorum. RA9 mu? Dur bir dakika, biraz araştıralım. Dur bir dakika, dur, dur, dur. Ne? RA9. Ne alaka RA9? Neyse, buralarda bir şey yok. Demek ki bunu alacağız. Yapacak bir şey yok. Al. Yastık. Yatağı hazırlayalım.
Alice?
Alice. Konuşalım. Ah be Alice.
Do you think we'll be like them someday?
Bilmem olacak mıyız? İçten söyle.
I don't know how to be like them, Alice. I've never been a part of a family.
İçten söyleyelim.
Maybe we can be our own family. Be happy in our own way.
Androidler ne anlar?
As long as we're together, that's all that matters.
Tarafsız.
Come on. Let's get you to bed.
Rahatlatalım.
Don't worry. Luther and I will be right here. You need to get some sleep now.
Can you tell me a story, Kara?
Tabii.
I have 9,000 children's stories in memory.
9000 tane masal vardı.
I should have one for you.
Bir eminim hoşuna gider. Prens bu tek boynuz.
This is a story about a unicorn that...
No, not a story like that. Make one up for me.
Kendin uydur.
This is a story about a little girl
Tamam. Kız mutsuz.
who wasn't very happy.
Alice'den bahsedelim.
She dreamed of being like all the other little girls, but
Alice'i anlatalım.
she was different, and that made her very sad.
Farklı. Bir şeyler yapmaya çalışıyordum.
Then she met a robot who was programmed to obey orders, but felt for once that she should disobey.
İtaat. Karşı gelmesi gerektiğini hissetmiş. Ha. Herhalde doğru gidiyoruz.
So they decided to run away together,
Ya, karar vermişler. Huzur içinde.
to find a place where they could be safe. They encountered great dangers along the way, but
Herhalde doğru gidiyoruz. De
they wanted so badly to be free that they overcame all of them.
gelmişler.
Along the way, they met
Biriyle tanışmışlar. Koruyucu.
a gentle giant
Veren.
who promised to protect them.
How does the story end?
Mutlu son. Başka yapacak bir şey yok.
They reach the place they dream of and live happily ever after.
Stories always have happy endings. But real life isn't like that.
Ya kız gene lafı koy ya ama. <laughs> Ben doğru gidiyorum derken şey oluyor.
Time to sleep. We have another long day ahead of us tomorrow.
Bir dahaki sefer aklıma bir daha ben bu oyunu açarsam full hepsini gerçekçi söyleyeceğim ama.
Are you going to come say goodnight, Luther?
Yes. Yes, of course.
Luther bir dev. Dev lan zaten. Doğru söyledik.
Aa, Luther.
Good night, Alice. Sleep tight.
Ah be. <laughs> Luther'la konuş. Hadi konuşalım.
She's a sweet girl.
Çok tatlı bir.
Yes. She's very brave. Have you ever heard of RA9?
RA9.
RA9 was the first of us to awaken. One day he will rise up and lead our people and set us all free.
Nasıl? Bu önderlik edecek. Rüya kuşkuları.
What if RA9 never comes? What if he's just a story that we tell ourselves to keep each other going?
Katlanmak kadar inanmak istediğim bir hikayeden ibaretse.
RA9 exists. I believe in him. I know he's amongst us.
O var diyor.
When the time comes, we will all see him.
Vakti geldiğinde göreceğiz.
Kara, have you ever noticed anything about Alice?
Sizin dikkatini çekin. Alice'le ilgili. Ne?
No. What do you mean?
Nasıl ya? Ne oluyor lan? Hop siktir. Androidler geldi. <laughs> Aga bize saldırmayın. Silah kap. Birisi zaten koruyacak. Mantıklı. Sorgula.
Who are you? What do you want? Leave us alone!
Don't be afraid.
Dur.
We don't want to hurt you. We're just like you.
Amacımız zarar vermek. He.
Our name is Jerry. We were working here before the park closed.
Duyduğuma sevindim dostum.
We didn't mean to frighten you, but sometimes humans come to hurt us, so we wanted to see who was there.
Kapanmadan önce burada çalış. Zarar.
What are you doing here?
We were looking for shelter for the night.
Bir yer arıyor.
We'll be gone tomorrow.
A little girl. We haven't seen one for a long time. Children used to love to come and see us.
Uzun zamandır küçük bir.
She looks sad.
Üzgün görünüyor.
The last few days have been difficult.
We have something to show her, something fun. She'll love it. Does she want to see?
Görmek istiyorum.
I don't think she's in...
Oh, she should follow us then.
Alice, I don't know if it's a good idea.
Dur.
I don't think you have any choice.
Şansın olduğunu sanmıyorum. <laughs> Her neyse.
Come on, Kara!
Ben az daha havaya ateş açacaktım da yok, havaya ateş açmak yanlış olmuş, doğru. Vay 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 vay.
Be our guest.
Jerry'lere katılın. What? Aç. Oo.
The little one can climb on board. The carousel is about to begin.
Alice'e yardım edelim. Atlı karınca. RA9. Aga inanamıyorum ya. RA9 kim, bak çok merak ettim. Hadi bakalım. Aa bak hayal ettiği gibi oldu ya. Gene iyi ya.
It's the first time I've seen her smile.
Yani ilk defa gülümserken görüyorum.
She hasn't had much to smile about lately.
Var ya. Aga bu tür oyunları yapıyorlar ya. Biraz üzgün bir durum oluyor. Robotlar da ilk defa seviniyor bir çocuk gördüğü için. Ama -1 derece nasıl şey yapabiliyorsunuz ya? <laughs> Uf aga be. <laughs> İlk defa güldü, evet. Evet gidiyor. Grup birlikte sessiz bir anın tadını çıkardı. Evet işte bu. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Bakalım bu sefer kiminiz? Connor mı? Var. Connor. Connor. Aga ya harika ya. <laughs> Şimdi diyeceğim Hank'i kızdıralım diye. Hank bize hiç iyi yaklaşım yapmayacak bu duruma göre. Her neyse Hank'in yanına gidelim. Bakalım Hank arkadaşımız. Yani öyle gözüküyor. Hadi bakalım. <laughs>
Nice view, huh?
Güzel manzara.
I used to come here a lot before.
Ama içiyorsun be. İçkiyi bırak. Önce.
Before what?
Hmm?
You said, I used to come here a lot before.
Önce değil.
Before what?
Before nothing.
Hiçbir şeyden önce. <laughs> Bildiğimiz Hank. Yok ya. Kişisel soru sorayım.
Can I ask you a personal question, Lieutenant?
<clears throat>
Do all androids ask so many personal questions, or is it just you?
Bir de böyle durmadan kişisel soru soruyor mu? Yoksa sadece sen misin? Fotoğraf. Fotoğraf soralım.
I saw a photo of a child on your kitchen table.
Bir çocuk fotoğrafı yanlış söyledik.
It was your son, right?
Yeah.
Aa,
His name was Cole.
abi çok kötü ettik adamı yine ya.
We're not making any progress on this investigation. The Deviants have nothing in common.
Soruşturmalaşma. Tak yönü yok.
They're all different models, produced at different times, in different places.
Well, there must be some link.
Bağlantı olmalı. Evet. Aha.
What they have in common is this obsession with RA9. It's almost like some kind of myth.
Robotla. Neredeyse bir çeşit efsane gibi.
Something they invented that wasn't part of their original program.
Bir şey gibi.
Androids believing in God.
Aynen.
Fuck, what's this world coming to?
You seem preoccupied, Lieutenant.
Dalgın görünüyoruz.
Is it something to do with what happened back at the Eden Club?
Dalgın.
Those two girls,
O iki kız.
they just wanted to be together. They really seemed in love.
Birbirlerine aşıklar. Ha, eşcinsel. İronik.
They can simulate human emotions, but they're machines.
Ama neticede makineler.
And machines don't feel anything.
What about you, Connor?
Peki ya sen Connor? Nasıl yani?
You look human, you sound human, but what are you really?
Görünüşün insan. Tarafsız.
I'm whatever you want me to be, Lieutenant.
Ben oyum teğmen.
Your partner? Your buddy to drink with?
Ortağınızım.
Or just a machine designed to accomplish a task.
Yaratılmış.
You could have shot those two girls, but you didn't.
Ama vurmadın.
Why didn't you shoot, Connor?
Ne oluyor lan?
Some scruple suddenly enter into your program?
Vicdan mı bulaştı?
No.
No.
I just decided not to shoot. That's all.
Sadece ateş etmek istemedim. Ha siktir.
But are you afraid to die, Connor?
Korkuyor musun Connor?
You shouldn't do that, Lieutenant.
Mantıksal.
Destroying me at this point would deal a blow to the investigation and have negative consequences for your personal situation.
Mevcut at. Darbe var. Tüh.
What'll happen if I pull this trigger? Hmm? Nothing? Oblivion?
Boşluk mu?
Android heaven?
Android cenneti mi? Hiçbir şey.
Nothing.
Hiçlik.
There would be nothing.
Sıkacak herhalde.
Where are you going?
Get drunker.
Daha fazla içme.
I need to think.
Herhalde yanlış bir şey yapsam vuracaktım. <laughs> Ananı satayım. Ben ondan çok korktum. İçiyor içiyor, o kafayı buluyor, bana şey yapıyor. Hank Connor'ı yalnız bıraktı. Aga o zaman biz bir hata yapsaydık bak <laughs> kesin öldürecekti. Bak ben söyleyeyim, kesin vuracaktı. Ondan sonra Cyberlife yeni bir robot şey yapacaktı. Ama tabii çok güzel şey yaptık aga. Ben şimdi bizi vurmasından korktum. İçiyor içiyor içiyor. Ondan sonra ha sen Connor. Kafası güzel ya. Ama bak bir yol açıldı onun hakkında. Bakalım nereye doğru gidiyoruz. Bakalım nereye doğru. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.